Evet, hoş geldiniz. Bugün kanalımızın topluluk sekmesinde yaptığım gameplay videosu hangi karakter üzerinden gelsin? Onu söylemiştim ve hepiniz Soldier'ı seçmişsiniz. Neredeyse yani hepiniz diyelim. Öncelikle gameplay videomuzun hoş geldiniz. Gameplay videomuz, evet, çok güzel, böyle cümleler kurmaya bayılıyorum ya. Bu arada size şöyle baştan belirtmek de istiyorum. Arkadan gelecek mouse ve şey tıklatmalar adına kusura bakmayın. Öyle mükemmel üst düzey bir setup'ımız yok ne yazık ki. Hayır, ölmeyeceğim, bir dakika. Canı bana salsana engineer. Şuradan. Ha? Lag'a mı girdim? Ya hayır ya, ciddi olamaz. Lag'a mı girdim? Şöyle. Çok şu an random sıkıyormuş gibime geliyor ama büyük ihtimalle random sıkıyorum. Bir dakika, benim ön safhalarda biraz çıkmam lazım. Bu arada orada mini sentry varmış diyecektim. Güzel, birini vurdum. Kim bana sıkıyor? Ya Demo sen miydin? Esmer kardeş. Sıkma bana. Gerçi size şöyle diyeyim. Benim birazcık daha farklı bir fikrim var aslında yani en azından bir sonraki videonun konusu için. Şurada spy var. Spy değilmiş. İşte dediğim gibi, aha çok güzel çok güzel çok güzel. Benim kendi fikrimden kastettiğim şuydu. Şey yapmaya challenge yapacaktım. Bir tane char çevirecektim. İşte çıkan silahlara göre ona göre bir tur boyunca oynamaya çalışacaktım. Öyle ki yani YouTube'da 1000 tane kopyası var, evet biliyorum. Şu anda zaten ekranda gördüğünüz gibi tüm herkesi susturuyorum. Çünkü dostum burada video çeken kişi benim, tamam mı? Siz video falan çekmiyorsunuz. Hepinizi istediğim gibi susturabilirim. Çok güzel, tamam artık da... Ölme. Hayır. Esmer kardeş. Bakarız bir 10 dakika sonra eğer sarmazsa rage. Ben bir de şey diyorum abi, bir de ana dil seviyesinde İngilizcem var diyordum insanlara. Medik kardeş 2 dakika bir can versene. Eyvallah canım benim. Senin Almanlığına kurban. Spy. Dead Ringer o, Dead Ringer. Ben biliyorum o ölmedi, o ölmedi, o ölmedi. Spy. Spy. O ölmedi, ben biliyordum, o biliyordum onun ölmediğini. <laughs> Sniper ölümüne bana saldırıyor. Hayır gelme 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 gelme.
Demir bombacıya ölmezsin ya. Şu an baya cidden çok salak oynadığımı hissediyorum. Büyük ihtimalle de öyle. Editte zaten izleyeceğim ben kendi oynayışımı. Şu mini sentry yok et. Güzel. Mini sentry dedim, taretmiş. Aha çok güzel. Harika harika harika. Es çerez mayonez diyorum. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Gel buraya. Oh. <clears throat> Aynen çok güzel. İkinci tura geçtik. Şu an tabii de hazırlık aşamasında olduğumuz için. Gerçi ben size loadout'umdan bahsetmedim. Değil mi? Evet. Ben loadout'umdan büyük ihtimalle size bahsetmedim şu anda oynadım. Zaten şu an ekrana gelmiştir benim hangi loadout kullandığım, hangi ekipmanları kullandığım. Hadi bakalım. Bu arada baştan da size söylemek istiyorum. Kontrol ettim de ben. Nedir adı? Videonun kalitesi gerçekten düşük olabilir. Çünkü bunun sebebi benim laptopumla alakalı. Biraz eski, fazla biraz eski laptop ama nasıl oluyorsa hala bu tür oyunları açabiliyor. Ben hala ona şaşırıyorum. Yani en azından anlayış gösterirsiniz diye umuyorum. Yani boşu boşuna biz 280 kişi değiliz. Aa, hayır. Oh my god. <laughs> Hayır hayır. Oğlum silahın ismine bak ya. Kapat şunu.
Mission begins in 30 seconds.
Ya hayır, ben onu gördüm değil mi bir de? Silahın ismini sansürleyeceğim. <laughs> Çünkü bir insan neden silahına böyle bir isim koyar? <clears throat> Evet, şu anda cehenneme giriş yapmış bulunuyoruz. Cehenneme giriş yapmış bulunmaktayız daha doğrusu. Yani zaten dediğim gibi böyle 2-3 dakika birkaç kill alıp kafa dağıttıktan sonra hemen çıkacağım. Bana mı Aa! <clears throat> Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Şu an bu videoyu gece kaydediyorum. Yani bu video dedim mi bu kısmı. Şöyle ki ne yazık ki ben birazcık ara verdim görüntülere. Ondan dolayı videoyu şu an, önceki videoyu saat kaç çekiyordum? Birazcık daha erken çekiyordum. Şu an birazcık daha geç çekiyorum. Abi mediğimize baksana Allah için ya. Adam duvara bakıyor ya. Heh, enayi benim sayemde öldü. Benim şu kartı ittirmem lazım.
Market Garden mı yapıyorsun sen cidden? Abi Market Garden yaptığın yere bak ya. Oh, taret varmış. <laughs> Gerçekten çok üzücü bir şekilde öldüm. Spy gördüm gibi ama. Bir dakika, o geri püskürtmesin. Çok güzel. Nasıl o bana ölebilirsin yani, benim random sıktığım roketlere öldü ya. Ben bu kadar başarısız, yeteneksiz bir insan görmedim. Bekle. Ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ben o kadar profesyonel değilim, doğru. <laughs> Unuttum, ben o kadar profesyonel bir oyuncu değilim. Şu an bu drop'u 289 kişinin şansına açıyorum. Çıkan şey bizim kaderimizi belirleyecek. Bu arada ben eskiden free to play'dim ancak artık pay to win oyuncuyum. Yani pay to win dediğim şey yani oyuna para yatırdım o anlamda. Umarım güzel bir şey düşer. Basıyorum. Basıyorum. Buradan tekrar diyorum 280 kişinin şansına, 289 kişinin şansına basıyorum. Bastım. Kötü. Kullanacak bir yerim yok çünkü. Pyro.
That pyro is a spy.
<laughs> Onaylıyor. Ya hayır. Cidden yine oldu. Yine oyun çöktü. Şu an açık açık söylüyorum. Yani çok kötü oynadım. Hiç yani <laughs> Soldier oynamasam bile daha iyiydi. Şu an Spy falan oynasam büyük ihtimalle daha çok kill falan alırdım diye umuyorum. Geldiğiniz için kendinize ne alaka bir dakika. Teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ederim. O zaman biz yavaştan videoyu kapatalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın. Bir savaşın kesinlikle zaferle sonuçlanmasını istiyorsanız savaşmalısınız. Sun Tzu söyledi bunu. Çünkü o savaşmayı senden birazcık daha iyi biliyor ki. Çünkü savaşı Sun Tzu icat etti ve geliştirdi ki kimse onu kendi topraklarında yenmeye cesaret edemesin.